Yeni bir üretim tesisiyle sizlerleyiz. Bugün Kocaeli ili Dilovası ilçesi KOBİ Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz. Üretim tesisimiz Kuzey Marmara Otoyolu gişelerine bir kilometre mesafededir. Arsa alanı beş bin metrekaredir. Üretim alanı toplamda dört bin yedi yüz metrekare üzerine inşa edilmiştir. Üretim tesisi çelik bina ve betonarme üzerine inşa edilmiştir. Üretim tesisinin zemin katı bin altı yüz metrekaredir. Üst giriş yükseklik on iki metre olup üretim alanı iki bin altı yüz metrekaredir. İdari binamız sekiz yüz metre kapalı alana sahiptir. İdari binamız üç kattan oluşmakta. Her kat kendi içinde belli bölümlere bölünmüştür. İhtiyaca göre kendi içinde tekrar yeniden dizayn edilebilir. Üretim tesisimizde toplam on beş adet vinç mevcuttur. iki adedi otuz iki ton kapasitededir. Diğerleri on ve beş ton kapasitede olup üretim tesisinde üreticiyi beklemektedir. Üretim tesisinde toplamda bin kilowatt enerji gücü vardır. Yine üretim tesisinde makinelerin montajı için basbar sistemi döşenmiştir. Üretim tesisinde yükseklik on iki metre olup zemin kattaki taşıma kapasitemiz metrekareye hareketli yük üç tondur. Fabrikanın üretim alanına girişte iki adet seksiyonel kapı mevcuttur. Üretim tesisi kalıp sektörüne, metal sektöründe uğraşan, ağır tonajlı işlerle imalat yapan üreticiler için tesis edilmiştir. KOBİ Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan üretim tesisimiz ulaşım aksına yakınlığıyla organize sanayi bölgesinin içindeki avantajlarıyla dikkat çekmektedir. Üretime geçilen tesis içerisindeki tüm altyapı ve üst yapılar tamamlanmıştır. Buraya gelen üretici altyapı ve üst yapısıyla mükemmel bir tesise sahip olacak. Organize sanayi bölgesinin avantajlarını maksimum seviyede kullanacak. Rakipleriyle çok kaliteli bir şekilde rekabet edebilecek. Doğru üretim alanları, doğru danışmanlarla İtibar Gayrimenkul'de.